Newton Raphson yöntemi ile bir problem çözelim. X kare artı x eksi beş eşittir sıfır denkleminin kökünü bulmak üzere başlangıç değerini iki alarak üç iterasyon gerçekleştiriniz. İşlemlerde hata yapmamak üzere sistematik bir yazım yapalım. Ayrıca tablo kullanalım. Tablo kullanımı oldukça efektif olup çalışma şeklinize uygun ise tercih edebilirsiniz. Bu yöntemdeki tabloda sütunlar, iterasyon numarası, iterasyonda kullanılan x'i belirtmek üzere i indisli olarak xi, xi'nin fonksiyon değeri, xi'nin fonksiyon değerinin türevi ve kök tahmini olarak üretilen xi artı bir sütunlarından oluşur. Ayrıca hata hesabı için bir sütun ayrılmalıdır. İşlemlere başlayalım. Başlangıç değeri olarak verilen ikiyi x sıfır olarak yazalım. Bunu aynı zamanda tabloya işleyelim. Şimdi bu değerin fonksiyonda x yerine konması ile fonksiyon değerini elde edelim. X yerine iki yazıldığında fonksiyon değeri bir olarak bulunur. Bu yöntemde gerekli olduğu için fx fonksiyonunun türevini yazalım. Fx'in türevi iki x artı bir'dir. Türev fonksiyonunda x yerine ikiyi koyalım. beşi elde ederiz. Tabloya işleyelim. Bu durumda bu aralık için ilk kök tahminini bu yöntemin formülüyle bulabiliriz. Yöntemde kullanılan kök tahmin formülü ekranda gösterildiği şekildedir. x sıfırı, x sıfırdaki fonksiyon değerini ve x sıfırdaki fonksiyon türev değerini yerine koyarak birinci kök tahminini bir nokta sekiz olarak buluruz. Bulunan ilk kök tahminini de tabloya işleyelim. İkinci adıma geçelim. Bu adıma son iterasyondaki kök tahmin noktası olarak bulunan bir nokta sekiz ile başlanır. Formülasyon için gereken bir nokta sekizdeki fonksiyon değerini ve fonksiyon türev değerini bulalım. Fonksiyonda x yerine bir nokta sekizi koyduğumuzda sıfır nokta sıfır dördü, türev fonksiyonunda x yerine bir nokta sekizi koyduğumuzda ise dört nokta altıyı elde ederiz. Bunları ikinci kök tahmini için yerine koyduğumuzda ikinci kök tahmini bir nokta yedi yüz doksan bir olarak bulunur. Bu iterasyon adımındaki değerleri de tabloya işleyelim. Üçüncü adıma geçelim. İkinci kök tahmini olan bir nokta yedi yüz doksan bir ile işlemlere başlayıp önce fonksiyon değerini daha sonra fonksiyon türev değerini bulursak Fonksiyon değeri olarak eksi sıfır nokta sıfır sıfır bir ve türev değeri olarak dört nokta beş yüz seksen ikiyi elde ederiz. Kök tahmin formülünde yerine konduğunda üçüncü kök tahmini bir nokta yedi yüz doksan bir olarak bulunur. Bu basamaktan sonra ikinci iterasyon sonucu ile farklılaşmaktadır. Burada diğer iterasyonla tutarlı olması bakımından üç basamak yazarak bırakalım. Değerler tabloya işlenir. Üçüncü iterasyonu da burada tamamlamış olduk. Ekranda gösterilen link ile aynı problemin Excel tablosunda iterasyon sonuçlarının nasıl alınacağını da öğrenebilirsiniz. Bu çalışmada hata hesaplanmamıştır. Kullanılabilecek farklı türdeki hata hesapları için ilgili videoyu açabilirsiniz.